Herkese merhaba kardeşlerim. PlayStation Kral ekranındayız. Bugün yine harika bir konulu bir videoyla karşınızdayız. Evet, bugün bu videoların devamını için like ve abone atmayı unutmayın kardeşlerim. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Biraz abonede yükselmek istiyorum. Gerçekten bu konuda uğraşıyorum. Evet, paşayı sevindirmek istiyorsanız abone atın şu an çünkü çok üzgün. Evet kardeşlerim, artık konumuza geçebiliriz bence. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki geçen günlerde iki haftadır bir video atmadım biliyorsunuz. İzlenme sayımızdaki düşüklük ve içerik bulma zorluğumdan dolayı oldu. Yani atmaya devam edeceğim. iki üç video daha geliyor sizlere. Onu da söylemek istiyorum. Kardeşlerim, bugünkü konumuz event teorisi aslında. Kardeşlerim, teori çok güzel bir teori. Gerçekten Fortnite her şeyin başında spoiler'ı veriyor aslında. Geçen sezonki içerik mağazası gibi. İşte böylelikle bir video yapacağız kardeşlerim. Aynı zamanda şu teoriyi de konuşacağız tabii. Her yer, bütün her yerin şeyle dolması, işte siperler hazırlanması falan. Öncelikle bunları söylemek istedim. Evet kardeşlerim, aynı zamanda da şu yeni bir güncellememiz olmuştu. Arabalara büyük tekerlek atıp arabaları yükseltebiliyordunuz. Böylece daha kolay arazilerde ilerleyebiliyorsunuz. Aynı zamanda şöyle bir durum var. Güncellemelerle birlikte her gün daha da çok siper alanı geliyor. Kafa taslarının ekli olduğuyla bizlere teori veriyor ve aynı zamanda da o demin gördüğünüz o dürbünler tam olarak vahşi kulelere, kadim kulelere falan bakıyor. Öylelikle bir teori çıkarmak mümkün. Çoğu kişi zombi diyor. Ben vahşetin geleceğini düşünüyorum. İşte evler falan da kapatıldı kardeşlerim. Bununla birlikte gerçekten bizi harika bir event bekliyor. Ee, bu sezon içi event olacağına benziyor. Aslında bu sezon kısa, sezonun dışına da yansıyabilir ama ben yansıyacağını şahsen düşünmüyorum. Daha çok var çünkü böyle hemenden haritada bir spoiler vermesi yanlış olur. Bir mod gelir, hepimiz eğlenebiliriz kardeşlerim. Aynı zamanda kardeşlerim, e, tabii ki de e, şu anda ekranda gördüğünüz üzere bütün e, sezonda bir spoiler var aslında. Bütün şeyler küpe bakıyor ve aynı zamanda da işte o rümperestidir, onusudur, busudur. İşte çantasında falan da filanında kardeşlerim bu semboller vardı. İşte küpün üstünde bulunan semboller vardı. Herkesin merkezinde olduğunu, ki işte Kadim Kule'nin öbürlerinin merkezinde olduğunu görebiliyoruz. Bu resimden yola çıkarak sizlerle konuşacağım kardeşlerim. Şu an gördüğünüz resimle birlikte anlayacağınız üzere Ortada bir şey var ve etrafta bir kuleler var. Ve bu kuleler aslında kadim, bu kulelerin hepsi büyük ihtimal işte bu çekirdeğin aslında çıkış noktasıyla gidiş noktasının aynı olacağını, bu sezonun krizlerin sonu olacağını söylüyorlar. Ve bununla birlikte de anlayacağımız üzere, bakın burası çok önemli. Bu sıfır çekirdeğinin çıkarılması lazım o şey patlamadan ve bunu kadim güçle yapacaklar, vahşet gidecek. Yeni bir sorun gelebilir aslında. Benim teorimce bütün bunlar kule şeklinde uçacak kardeşlerim. Kardeşlerim, şu anda ekranda gördüğümüz olduğunuz şey aslında biliyorsunuz bütün kulelerde işte denizi olsun, çiftçisi olsun, bütün kadim kulelerin yanındaki gözcü kulelerinde olan şeyler kardeşlerim. Bunlarla birlikte uçuyoruz. Hani paraşüt falan açabiliyoruz ve aynı zamanda da küp işareti var. Hepsinde farklı bir işaret var ve bildiğiniz üzere Rümperest'in verdiği görevde de bunların hepsini görebiliyoruz. Bunların hepsi Kadim Kule'ye direkten bakıyor ve bence burada bir küp olayı var. Küpün enerjisi akmış buraya. Sinsi Santral'den önce küpün faaliyetlerini biz burada göreceğiz. Ha zaten Sinsi Santral'in ım, açığa çıkmasıyla birlikte zaten bizim anlayacağımız üzere Sinsi Santral ım, küpten, bu olaydan etkilendi. O yüzden dumanları yükseldi zaten bildiğiniz üzere. Hem daha da açı, daha da yükseğe çıktığımızı ben fark ettim. Neyse işte buradaki şeyler küpün morunu alacak, parlayacak. Ondan sonra kardeşlerim o enerjiyle birlikte bütün bu atlama şeyler büyüteç görevi görecek ve ışınlar Kadim Kule'ye yönlenecek. Kadim Kule enerjiyi çıkacak, işte Jones işte falan filan diyecek. Bir şeyler diyecek. Orasını sonra konuşuruz belki. Ve de işte buradan çıkan ışınla birlikte Kadim Kule ortadaki merkezde sıfır çekirdeğiyle birlikte uçacak ve Zero Point krizlerin Instagram'da Fortnite'ın attığı ya da Twitter'daki tweet gibi Zero Point krizleri, sıfır çekirdeği krizleri sonlanacak kardeşlerim. Ve bu sonlanmayla beraber aslında biz Chapter üçe geçeceğiz. Chapter üçte de aslında Fortnite'ı ben bu sezonun başında yaptığım canlı yayında dediğim gibi Fortnite'ın köklü bir değişikliğe yavaş yavaş gidiyor. Ve bu silah değişiklikleriyle bizi, vahşi silahların gelmesiyle bizi hafif hafif dürtüyor öyle kardeşlerim. Yani bizi çok güzel chapter'lar bekliyor kardeşlerim. Bunları da söylemek isterim. Evet, burada videomuzu sonlandıralım. Sonra